Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bitkiler üzerinde olacaktır. Sayfa 33'te keşfediyorum var. Şimdi bunu burada deneyeceğiz. Burada iki tane bitkimiz var. Aynı türden iki tane bitki. Biri suda, diğeri toprakta. Eğer şimdi bu bitkiyi sudan çıkarsam, böylece burada bıraksam, terk etsem bunu, buna su vermesem, güneş ışığı ve hava almasa, bu bitki ne olur? Ölür. Hayatta yaşama şansı olamaz. Ama diğer bitkide aynı tür bitkini toprağa koysam, buna yeteri kadar su versem, hava ışığı ve güneş ışığı ve hava aldığı zaman bu bitki ne olur? Yaşar. Hayatta bir şansı olur. O zaman bitkiler için en önemli şey nedir? Hava, güneş ışığı, su. Eğer bu üçü olmazsa bitki ölür. Önceki derste dediğimiz gibi bitki bir canlıdır. Bitki de kendi besinini üretir. Bunu daha detaylı bir şekilde anlatmak için sizler için şu resmi çizdim. Bakın, bu bir çiçek, yani bitki. Bu çiçeğin neye ihtiyacı var? Toprak, su, yeteri kadar su, ihtiyacına kadar su, güneş ışığı ve hava. Bu çiçek güneş ışığı alsa, hava alsa, su da alsa ne olur bu çiçek? Yaşar. Hayatta şansı olur. Yaprakları güzel yeşil olur. Kendi güzel çiçekler verir. Kırmızı, sarı, renk renk çiçekler verir. Eğer gelse güneş ışığı, hava, su olmasa bu çiçek ne olur? Ölür. Bakın, bu çiçeği de çizdim sizin için. Bu çiçeğin neyi eksik? Güneşi, havası, suyu. Suyu eksik. Bu üç tane şey eksik. O zaman bu çiçek ne olmuş? Ölmüş. Rengi sorarmış. Toprağın rengi sorarmış. Hayatta şansı olmamış. O zaman en önemli şey nedir bitkiler için? Güneş ışığı, hava, su. Bu üçü çok önemlidir. Şimdi dönelim kitaba. Kitapta sayfa 34'te Burada bitkilerin tanımı var. Bitkiler canlıdır. Bitkiler ot ya da küçük çatlaklar, küçük çatlaklar dediğimiz şüceyrat ya da büyük ağaçlar olabilir. Bu tanım ezberdir. İki satırlık bir tanımdır, tamam mı? Bitkiler bir yerden başka bir yere hareket etmez. Yani büyük büyük ağaçlar, ormanda çıkan ağaçlar, büyük bitkiler bir yerden başka bir yere hareket edemez. Diğer sayfada, sayfa 35'te bitkiler yaşamak için suya, havaya ve güneş ışığına ihtiyaç duyar. Bitkilerin su ihtiyaçları değişir. Dediğimiz gibi az önce resimde çizdiğim gibi bitkiler için en önemli üç şey nedir? Su, hava, güneş ışığı. Ama bitkilerde bir tane fark var. O da nedir? Su ihtiyacı değişir. Şimdi burada resimde gördüğümüz gibi bu resim pirinç bitkisidir. Pirinç bitkisi çok miktarda suya ihtiyaç duyar. Eğer geldiyse pirinç bitkisine az miktarda su verdiysek bu bitki ne olur? Ölür. Tam tersi kaktüs bitkisi az miktarda suya ihtiyaç duyar. Eğer geldiyse kaktüs bitkisine çok su verdiğimiz zaman bitki ölür. O zaman bu kaktüs bitkisi az miktarda suya ihtiyaç duyar. Tam tersine pirinç bitkisi çok miktarda suya ihtiyaç duyar.